Hepinize merhaba arkadaşlar.
E, Kanal tanıtımı videosundayız. Biz iki arkadaş olarak bu kanalı işletiyoruz. Ben Türk asıllı Onur Eren. Bu da arkadaşım İran asıllı Araş Raşidina.
Evet. Şimdi, şimdi kanal tanıtım videosunu yapacağız.
Ee,
Bu kanala biz eğlenceli videolar atacağız. Mesela TikTok'tan eğlenceli videolar atıyorsanız.
siz bir saat gelip böyle TikTok'a açıyorsunuz cebinizden.
Aynen.
Hesabınıza giriyorsunuz. Video bu güzeldi. Video bu da güzeldi.
Ama direkt bizim kanalımıza girerseniz direkt bulabilirsiniz komik videoları.
Ha çok güldüm. Aynen bizim kanalımıza giriyorsunuz. Videoya basıyorsunuz. Like'ı basıyorsunuz ve izliyorsunuz.
Abone de oluyorsunuz.
Bildirimleri açıyorsunuz ha.
Evet.
O olmazsa olmaz. Vi- videolarımızı pay- e, WhatsApp gruplarınızda kesinlikle paylaşıyorsunuz.
Paylaşıyorsunuz. Ya da arkadaşlarınıza.
O bizi çoğaltıyor. Bizim ailemize daha fazla kişi gelmesi için WhatsApp gruplarınızda paylaşıyorsunuz.
Bir de arkadaşlar yorum atarsanız yorumlarınızı beğeniyoruz.
Size evet yorumlarınızı beğenebiliyoruz. Yorumlarınızın altına yorum bırakabiliyoruz.
Evet.
Ee, size bir sürprizimiz var şimdi. Eğer bizim bu YouTube kanalımız, mobil eğlence YouTube kanalımız yüz abone olursa sen söyle.
Evet. yüz abone olursa Brawl Stars hiç kupa yolu alınmamış, hiç Brawl Pass'i alınmamış, hiçbir şey.
Hiç hiç alınmadı.
Onu bin kupa, bin beş yüz kupa, belki üç bin dört yüz falan yaparız.
Üç günde.
Aynen. yüz, yüz abone de size vereceğiz.
Yani yüz abone oldu mu bir tane video koyacağız. O videonun altına yorumlara siz isminizi yazacaksınız. Biz böyle küçük kağıtlar isminizi yazıp atacağız kutunun içine.
Evet.
Çıkana hesabı bağlayacağız.
Evet. Onu özelden yazacağız.
Evet, bu kadar videomuz.
Evet.
Hepinizi görüşürüz. Abone olun, likelayın.
Like.
Siz de mobil eğlence ailesine katılın. Görüşürüz.
Evet. Görüşürüz.